Eğer bu serinin devamının gelmesini istiyorsan videoyu beğen, abone ol ve bildirimleri aç. Şimdi videomuza geçiyoruz.
Ya küçük adam iyisiyle kötüsüyle bir yılı daha bitiriyoruz la. Oğlum ne kadar kötü bir yıldı la.
Noel dayı.
Lan oğlum o nasıl bir ses lan? Ödüm koptu.
Noel ağacı nerede?
He ben onu unutmuşum ya. Oğlum Noel Baba şapkası taktım, olmaz mı o?
Bende Noel ağacı var.
Hani nerede?
Al burada. <laughs>
Noel ağacını kafama mı soktun la benim?
Yakıştı ama hiç elleme, çıkartma oradan.
Ben Noel dayıyım, delikanlıyım. Hediyemi beğenmeyeni tokatlarım. Hey oha, herkes Noel Baba olmuş ya la. Oğlum ben nasıl modlar buluyorum, ben ne yapacağım la şimdi? Arkadaş ben yine saçma sapan bir yere geldim ya. Bakalım hayırlısı ne olacak. Buranın görevleri de hiç bilmiyorum lan, ne yapacağız ki bunda? Bu ne lan? Şuna basayım. Oha. Bu ne lan? Oğlum birileri geldi. Lan. Oğlum çok tehlikelisiniz lan. Bak sakın. Anam. Oh be, öldüm sandım. Arkadaşlar katil no name. Adam akıllı bir görev yaptırmıyorsunuz ya. Ne eksi yirmi dört oğlum, sıcak olsun soğuktan ben nefret ediyorum ya. Neyse inelim hadi. Eksi yirmi dört ne lan? Eksi yirmi dörtte adam yaşar mı? Vay be, görev yaptık lan, buraya gelmeyin sakın, vallahi donarsınız ha. Ben yine kendime saçma bir görev bulmaya gidiyorum arkadaşlar. Bakayım. Aa bu görevi de hiç yapmadım lan hayatımda. Ne yapacağız lan? Radyo istasyonu mu bu? Power F M mi? Hangisini seçmek lazım ki la? Oğlum ben bu görevi hiç anlamadım ki şu anda. Neyse ya sonra yaparız. Anam sen kimsin lan? Oğlum katil değilsin değil mi? Hayır bir dur.
Evet, durdum.
Öyle duruyor muydu ya bu?
Ne söyleyeceksen söyle, seni bekleyemem.
Sen birden durunca unuttum ya söyleyeceğimi. Sen devam et. Oğlum ikizim mi var la burada? Anam bunlar niye öküz? Biz niye ikiziz? Kardeşim selamünaleyküm, tanışalım mı? Merhaba ben Babi. Lan dur kaçma, nereye gidiyorsun? Hangisi bendim lan? <laughs> Dur oğlum ben karıştırdım lan oyunu. Hey benim yanımda çocuk adam var. Oğlum sen gerçek misin, robot musun lan? Ne yapıyor? Görev yapıyor. Oğlum şu Bonnie çok tehlikeli lan, ondan üç tane var, bizi öldürmesin sakın. Gel gel. Gel beni takip et gel. Lan gel oğlum, gitme yanına gel. Yapacak bir şey yok ya. İkiz olarak geldi yanıma, atsan atılmıyor, satsan satılmıyor. Mecbur beraber oynayacağız oğlum, gel yanıma. Bak bir yerlere kaybolma bak, ben sizi hiçbir yere gitme. Vallahi öldürürler seni, yemin ediyorum, reportlarlar reportlarlar bulamayız, haberin olsun ha. Gel çocuk adam gel, sen de gel. Şuralara gidelim, görev yapıyormuş gibi yapalım bari lan. Görevlerimiz nerede bizim? Oho. Sen ama niye gittin oraya ya? Oğlum tek bak dolaşma buralarda, tek dolaşma, benim yanımdan ayrılma diyorum sana ya. Yakalayacaklar vallahi, vuracaklar seni ya. Yok arkadaş anlamıyor ya. İkizin de olsa anlamıyor. Yok kafa sıfır. Sıfır tüketmiş kafa. Oğlum çocuk adam. Biz adamın yanından ayrıldık da sonra bizi tek yakalamasınlar la. Vallahi ben biraz tırsmaya başladım ya. İyi kötü birbirimize destek olurduk. Ne yapardık? Bir şeyler yapardık vallahi. Neyse bakalım bir görev arayalım. Hemen şurada bak bir tane görevimiz varmış. Aha.
Yakıt lan, bunlar benzinle mi çalışıyor la? Bunlar nasıl yapacağız? Biri mi geldi la? Oğlum. Şşt. Çakma babi. Şşt, şşt. Lan nerede bu? Islık çalamadım lan korkudan. Gel gel şuradan hafiften gidelim. Ses çıkartma sakın. Hadi. Helal olsun, hiç anlamadım öldüğümü. Ah şöyle ya, impostor olduk da çiçekli çiçekli hiç olmadı bu ya. Oh, hepimizin ismi de Flor'muş. Acaba kim impostor arkadaşlar? He, tahmin edebiliyorsunuz mu? <laughs> Çok iyi ya. Ben şimdi var ya bunları tek tek alacağım. Arkadaşlar benim en sevdiğim mod bu ya. Klon modu. İstediğin kadar öldür, hiçbir şekilde seni bulamıyorlar. Ama güzel bir plan yapmam lazım. Öyle kafamıza göre öldürmek yok arkadaşlar. Sırayla. Ben şurada azıcık bekleyeyim. Oo kardeşim hoş geldin. Anam. Oğlum adam bir kelime-i şehadet getirseydi la hemen gitti. <laughs> Çok iyi oldu. Hop şuralara bakayım. Lan var ya. Sen ne yapıyorsun la burada? He? Ama seni şimdi öldürmeyeceğim. Seni sonra öldüreceğim. Sen çünkü çok ortaklardasın. Vallahi kusura bakma, yakalanmak istemiyorum ben. Hop. Lan orada da biri varmış ya. Neyse ben buradan çıkayım da devam edeyim. Ya şu az önce öldürdüğüm canımı sıktı benim ya. Adama hiçbir şey söylettirmedim. Gideyim de yanına bir dua okuyayım dur. Neredeydi la bu? Ah kardeşim şuradaydı şurada. Ya vallahi kardeşim kusura bakma ya. Daha selam vermeden seni götürdüm öbür tarafa da. Sen büyük ihtimal öldüğünü bile anlamamışsındır. Neyse Allah rahmet eylesin. Ben gidiyorum, var mı bir isteğin? Bakayım. Yokmuş. Hadi görüşürüz. Bunlar nereye gitti ki lan? Hiçbir odada yok. Lan burada ne işiniz var sizin? Bak butona basacak, butona basacak. Acaba siz niye yan yana duruyorsunuz? He? Git lan, git buradan. Ben şurada azıcık saklanayım. Ayrılın oğlum, teker teker alacağım ben sizi. Bak la hala burada dolaşıyor ya. Kardeş baksana bir bana. Hop hop. Gördün mü? Bak imposterım ben. <laughs> Ne oldu lan? Hiç imposter görmedin mi oğlum hayatında? Gel, gel sana da öğreteyim nasıl yapılıyor. Hop. Bak bastığın zaman girip çıkıyorsun. <laughs> Gel lan, çok eğlenceli. Heh, gel gel biraz daha yanaş gel.
Run.
Aha kaçıyor. Dur lan. Ya dursana, kayanın etrafında niye dolaşıyorsun sen? Lan nefesim kesildi, yeter. Aynı yerde dolaşıp durma. Oğlum. Aha aklıma bir fikir geldi. Koş koş git oraya. Bak şimdi ben seni nasıl yakalayacağım.
Aleyküm selam. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam. Kırın kırın.
O ne oğlum? Lan zombi mod mu bu? Niye herkes böyle giyindi? Oğlum bütün modlar bir araya mı geldi, ne oldu? Lan altı saniye diyor. Bir mi? Ne oldu lan? Hiçbir şey anlamadım. Oho arkadaşlar bu modları bulacağım diye birbirine girdi. Hepsi birbirine girdi. Yemin ediyorum hack modu açıldı, bir şeyler açıldı. Ben şu anda zombi miyim değil miyim? Dilan yirmi beş yazıyor. O ne lan? Herkes de aynısı yazıyor oğlum. Hepimiz zombi miyiz anlamadım ki ben. Ortalık karıştı, ne yapıyoruz burada? İsterseniz bir yan yana geçin de halay çekelim hadi. Geç kardeşim sen başa geç. Heh, sen de şu tarafa geç. Haydi bakalım hep beraber. Lan dağılmayın oğlum, dağılmayın. Aramızda katil var, dağılmayın. Heh, sen de şu tarafa... La oğlum. Lan niye halayı bırakıp gidiyorsunuz? Vallahi gıcık oldum size ya. Keşke ben imposter olsaydım, hepinizi öldürdüm. Bak la iki kişi kaldık la. Bu kadar kişi arasından da ilk ben ölmem herhalde ya. Şuradaki görevi yapayım. Lan nasıldı lan bu görev? Az önce yapmıştım ben ya. Neyse nereye gidiyorsunuz la? Lan! Oğlum o kadar kişi arasında beni mi buldun? <laughs> Ayıp la seni yaptın. Terbiyesiz. Oğlum şu anda girdiğim mod var ya, inanılmaz bir şey. Çok karışık. Renkler değiştiriyor. Lan çocuk adam sen yine benim peşimden mi geliyorsun? Lan şunu sahibi yok mu, alın şunu. Vallahi kaldı lan benim peşime. Arkadaşlar renkler değişiyor, kişiler değişiyor. Şu ventlere bile girebiliyorum bak. Hop girdim. Aslında ben impostor değilim. O değil de tuvaletten çıkmasaydık iyiydi oğlum. Girdiğimiz yer lağım mıymış lan? Gel çocuk adam gel, pis kokuyoruz. Şurada bir yıkanalım. Oh şöyle sağıma soluma her yerime. Aferin lan, güzel oldu, tertemiz olduk. Gel bakayım bir de şimdi şurada yıkanacağız. Burada mıydı lan? Yok lan, aşağıdaydı. O değil de görevleri mi yapsak lan çocuk adam? Sen biliyor musun buradaki görevleri? Ben pek bilmiyorum. Gel bakayım gel, şurada da girelim iyice bir yıkanalım. Oh sıcak mı geliyor lan su? Bir bak. He sıcakmış tamam. Ulan su bitti ya, tüh neyse sağlık olsun. Oğlum şuradan görev yapalım la bari, gel gel. Bizi bulamazlar nasıl olsa. Biz nereye girmişiz acaba, ben karıştırdım her tarafı ya. Aha. Lan zaten yolu bulamıyorduk, iyicene karanlık oldu ya. Nereye geldik lan? Oğlum vente giriyoruz da vent kafasına göre bir yere fırlatıyor. Bu nasıl bir şeymiş? Ana. Buraya niye giremiyorum ben? He kapıyı açmam mı lazım la? Birader eğer impostersan beni öldür, hiç acı çektirme tamam mı? Bak içine kadar girdim, ya beni öldür ya kapıyı aç beraber girelim. İkisinden biri. Nereye gitti la o? Ha kapıyı açmış lan, <laughs> yeni gördüm kapıyı, yemin ediyorum. Vay arkadaş ya, bu ne lan, her yerde kapı varmış. Bir de kapılarla uğraşıyoruz. Şunu da kapatalım, şunu da kapatalım. Oha bir kapı kapatmak için yedi tane yer açtım ya. Vay arkadaş ya. Oğlum ben sinir oldum lan bu bölüme.
Neredesiniz? Bütün kapıları kilitlemişsiniz la. Kim yaptı lan onu? Vallahi imposter'ı bulursam var ya hıncımı alacağım yemin ediyorum ya. Oğlum imposter seni bulmadan çıkmayacağım bu oyundan. Şuna bak lan, bütün kapıları kilitlemişler ya. İnsan bir paspasın altına bir anahtar mı anahtar koyar. Ona lan elli tane yer açıyoruz. Ana ben bu oyunu seviyordum lan. Oğlum geçenlerde bir oynarken hatırlıyor musunuz? Bunda lan tüh. Bunda öldüm diyecektim. Yol bulamadık ya. Bu görevi yaparken hep başıma bela geliyor zaten. O ne lan? Oha. Kardeş bir konuşaydık bomba mı lan o? Gitti mi lan manyak? Oh be, sonunda kurtuldum lan. Ya çocuk adam işte böyleydi. Böyle değişik oyunlar oynadık, değişik modlar oynadık. Bunların devamında gelmesini istiyorsan ne yapacaksın? Babi Oyunda'ya abone olacaksın. Sadece abone olup mu kalacaksın? Hayır. Bir de bildirimleri açacaksın ki ben video yüklediğim zaman YouTube diyecek ki çocuk adam Babi Oyunda video yükledi. Gel istesen sen de bir izle diyecek. Anca öyle izleyeceksin. Onun için ne yapıyoruz? Hem abone oluyoruz hem bildirimleri açıyoruz. Yeni yıla da çok güzel bir şekilde giriyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, görüşürüz. Bay bay.